Güzel geçti.
Gayet güzel.
Güzel geçti.
Çok şükür iyi geçti.
Şükür çok güzel geçti. Ramazan ayını ben zaten çok severim. On numara. Bayramı da sayılı günler kaldı. Çocuklarımızın ihtiyaçlarını aldık.
Güzel geçti. Yok ya, o kadar da zorlamadı.
Güzel geçti. Zorlamadı.
Ramazan ayı iyi geçiyor. Serin olunca öyle susamıyoruz. İyi geçiyor.
Güzel, serin, çok güzel geçiyor. Çok iyi geçiyor. İnşallah Allah'ın bayrama sağ salim kavuştursun.
Bir de havanın serin olması orucu çok etkilemedi yani. Çok güzel geçti.
Ramazan ayımız bu sene biraz pahalı olduğu için durgun geçti. Her seneki gibi böyle alışverişler olmadı. Bu sene dahanımız olsun, pidemiz olsun soran çok oluyor. Ama alan az. Yani beklediğimiz olmadı. Zorladı.
Her şeyimiz dört dörtlük ama hayat pahalılığından şikayetçiyiz. Yani o da biraz düşse, düşeceğini zannetmiyoruz ama ne oluyor, ne ediyor bilmiyoruz. Ondan sıkıntılıyız.
Bütçemiz zorladı. Daha zor. Geçen seneler mesela örnek vereyim kırk elliye aldığın dahanı bu sene doksan yüz alıyorsun.
Ramazan'da bütçemizi biraz tabii ki yani bazı şeyler çok pahalandı. Ekmekler olsun, her şeyde, gıdada her şeyde yükselme var tabii ki.
Zaten her zamanki şeyler pahalılık da bu durum öyle. Herkes şimdi her şey pahalandıkça insanın maaşlarını da yükseltiyorlar. Ona göre oluyor her şey.
Biraz bütçe sıkıntı. Pahalı yavrum, çok pahalı, her şey pahalı.
Yok, daha çok bereket ayı olduğu için bilmiyorum yani biz güzel geçirdik. İnşallah herkes öyle geçirmiştir.
İş problemimiz çok güzel. Rızkımızı alıyoruz, para kazanıyoruz. Şimdi kazanmadık dersek yalan olur yani.
Vallahi bence harika. Yani daha bundan güzel olmaz, serin. Acıkma yok, susama yok, daha nasıl olsun.
Hayır, vallahi bereketiyle geliyor Ramazan ayı.